Dur bakayım.
Aynaları
İçine de bir bakalım arkadaşlar. Oo. İçi mişi de gayet güzel. Ama alışılagelmişin dışında şurası böyle biraz daha tümsek. Bir de şöyle içine de göstereyim arkadaşlar. Bunun vitesi aha burada. Aha şu vitesi. Aha şurası da el freni. Çok değişik bir el freni var. Şu an inik mi?
Bas ileri doğru.
Ay Allah. Kırarak elimize kalır. Heh, biraz sert yapmak gerekiyormuş. Bunun vitesi kilometresi kaçtı kardeşim bunun?
üç yüz yirmi.
üç yüz yirmi bin kilometrede bir değişen var. İçi dışı bu şekilde. Otomatik şanzımanda bunların sıkıntı yoktur.
Bakımları yeni yapıldı.
Yani.
Muayenesi iki sene.
Oo, muayene var. Teneke arabalar alacağınızda beş yüz altı yüz liraya ama böyle tank gibi araba almak her zaman faydalı. Tokluğu görüyorsunuz.
Kendi masası.
Vay arkadaş.
Hoca piknik masası.
Piknik de var. Tüp zaten vazgeçilmez. Şey mi? Bitince buradan takıyor. <laughs>
Hep iyi olsun.
Vallahi bir de şey gibi, kapı gibi, han kapısı gibi açılıyor. Çok güzelmiş. Bu koltuklar tamamen yatıyor değil mi?
Yatıyor. Öyle göstereyim.
O da iyi.